Ben Yana Lykhman, iş geliştirme danışmanı, eğitimci ve yaşam koçuyum. Verdiğim eğitimler arasında motivasyon, liderlik, zaman yönetimi, iş performansı artırımı, kişisel marka yaratma gibi konular ve başlıklar var. Yaşam koçluğu sadece iş hayatınızdaki bir sorunla ilgilenmek değil. Yaşam koçluğu hayatınızın herhangi bir alanıyla alakalı bir sorun çözmek demek. Diyelim ki iş yerinizde bir sorun yaşıyorsunuz, çözemiyorsunuz. Eşinizle alakalı bir kaygınız var, paylaşamıyorsunuz. İş performansınızı arttırmak istiyorsunuz gibi sorunlarla karşılaşabilir insan ve bu durumda biz beraber bir çözüm üretiyoruz. Kelimelerle aram çok iyi. Yani insanlara yardım etmek, olumlu bir değişim yaratmak benim misyonum olarak görüyorum. Bir durum var ya, içinizde böyle bir rahatsızlık var. Ne olduğunu bilmiyorsunuz bazen ama bir tıkanıklık var. Yani bir şeyden zevk almıyorsunuz, hani eskisi kadar gülmüyorsunuz ya da eskisi kadar hayattan zevk almıyorsunuz gibi. Demek zaten içinizde bir kıpraşma başladı ve o sorunun belirtisidir. Ufak adımlarla başlayıp daha büyük adımları atıyor insanlar. İnsan devamlı değişen bir varlık zaten. Çünkü değişen bir dünyada yaşıyoruz. Değişmeyen her şey ölüyor. Dolayısıyla değişime kesinlikle ihtiyacımız var. Sadece değişim bazıları için farkına vararak bazıları farkına olmadan oluyor. Biz de diyoruz ki bu değişimin kontrolünü elimize alalım ve istediğimiz gibi değişelim. Bütün cevaplar kendi içimizde var. Sadece onları bulmakta zorlanıyoruz. Benim yaptığım sadece bu cevapları bulmanıza yardımcı olmak. Bu sorunları çözdükten sonra gerçekten daha kaliteli ve daha güzel bir yaşama kavuşacaksınız. Dolayısıyla bu konularda destek almaktan çekinmeyin.